Tekenin yaşlarını bu 3 diyor. Onlar çıkacaklar ha.
Ben hiçbirine izin vermez. Onu geçecek hepsi. Bak şu oğlak.
Evet, şu anda bunlar da susamış abi, yemden sonra suyu gider.
Diyorlar abi. Yumruk ortalama. Şaban. Babası Ali Mutlu.
Ey maşallah.
Gel, gel.
Gel gel.
Gel, gel, gel.
Selamünaleyküm sevgili izleyiciler, değerli takipçilerim. Hepiniz videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Ben Ceyhan Ece. Yeni bir video ile yine sizinle birlikteyiz. Neredeyiz? İzmir Gazi Emir Sarnıç'tayız arkadaşlar. Orhan abimizin keçi işletmesindeyiz. Orhan abimiz yaklaşık 9 yıl önce kara keçi ile Halep melezi ile keçiyle başladı. Son 3 yıldır Nubian tekelerini temin ederek sürüye kattı. Şu anda sürünün %50'si Nubian'a döndü diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bugün Orhan abiyle sizlere neler paylaşacağız arkadaşlar. Nubian keçisi hakkında verim ve fiziği özelliklerine değineceğiz arkadaşlar. Yalnız Orhan abimize geçmeden önce sizlerden ricamız kanalımıza abone olarak bizleri desteklemeniz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum. Özellikle Türkiye ve Avrupa'daki gurbetçilerimize arkadaşlar. Gerçekten oldukça ciddi destekler geliyor Avrupa'dan. Avrupa'nın her neresinde kim yaşıyorsa, kim bizi izliyorsa herkese selam olsun değerli dostlar. Fark etmez yani, selamımız bütün dünyadaki bizi izleyen arkadaşlarımıza, eş dostlarımıza, gurbetçilerimize selam olsun. Arkadaşlar videomu sizlere emanet eder. Şimdi hep birlikte geçelim Orhan abimize.
Geç. Haydi.
Evet, geçtik Orhan abimize. Selamünaleyküm abim.
Aleyküm selam.
Hayırlı bereketli günlerin olsun.
Allah razı olsun kardeşim. Hoş geldin.
Cümlemizden inşallah. Hoş bulduk Orhan abim.
Şeref verdin.
Abi izleyicilerimize bir kısadan kendini tanıtırsan sevinirim abi.
Merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm hepinize. Ben Orhan Sayın. Daha önce tekstil işi yapıyordum. Bu 9 yıldır keçicilik yapıyorum. İlk başladığımda kara keçiyle Halep melezi keçilerim vardı. Ondan sonra bu keçileri buldum. Nubian keçisi diyorlar.
Evet.
Bunların süt verimi, et verimi çok güzel. Sakin keçi, uysal keçi. İnşallah yavaş yavaş yayılacak. Bu keçiler güzel.
Şimdi Orhan abi 9 yıldır bu işin içerisindesin.
Evet, 9 yıldır.
Abi başta şu soruyu sormak istiyorum. Şimdi tekstilde çalışırken, konfeksiyonlarda çalışırken ister istemez makine ustasıydın.
Tabii ki.
Şimdi abi o temiz işi bırakıp da niye keçiciliğe geldin?
Niye keçiciliğe geldim? Bir keçici arkadaşımdan keçi peyniri yedim.
Evet.
Çok güzel, hoşuma gitti. Hayvan sevgisi de olduğu için bu işi gerçekten severek de yapıyorum zaten. Severek olmazsa olmaz. Çünkü üstümüz başımız her daim kıl, gübre.
Evet.
Bu işi severek yaparsan olur. Ben de severek yapıyorum. Memnunum da. Yapmaya da devam edeceğim.
Yapabildiğin kadarıyla, yani gidebildiğin kadar gideceksin inşallah.
Yapabildiğim kadar evet yapacağım.
Abi kaç kişiyle başladın?
İlk önce 6 keçiyle başladım.
Evet.
Sonra bir 15 oğlak aldım kendime. Halep'le kara keçi melezi. Ondan sonra çoğaldıkça çoğaldı. Bu 3 yıldır da Nubian tekesi alıyorum keçilerime.
Abi şimdi Nubian fikri nereden çıktı? Onu çok merak ediyorum.
Nubian fikri ben bunu internette gezerken gördüm.
Evet.
Erkek aldım. Melez dedim. Güzel de çıktı. İyi verimli de çıktı. Memnunum da yani işte oğlaklar burada görüyorsunuz.
Evet. Şimdi bunların tabii ki daha verim özelliğine, fiziki özelliklerine değineceğiz de abi. Şu anda elinde kaç malın var abi? Nubian melezi. Yani bütün hayvanlar şu anda yanılmıyorsam melez artık. Sadece eski anaçlar birkaç tane Halep Karakeçi melezi kaldı. Diğer
Melez olarak oğlak ve çepiç olarak bir 60-70 kadar var.
Nubian kanlı taşıyan.
Nubian kanını taşıyan.
Toplam kaç malımız var?
Toplam 140-150'ye yakın hemen hemen.
Evet. Şimdi abi Nubian'ı bulmak çok zor.
Zor.
Yani herkes yani keçi beslemek zor diyor ama şimdi bir bulalım, sonrasında biz düşünürüz, besleriz.
Pahalı keçi olduğu için
Aslında beslemek kadar Nubian'ı bulmak da zor değil mi abi?
zor.
Gerçekten çok zor.
Zor. Pahalı olduğu için insanlar yanaşmıyor. Fakat ama değer yani. Sağımı rahat, memeleri çok güzel, süt verimi yağlı, verim olarak da yüksek, et olarak da çok iyi yapıyor.
Evet.
Mesela etçil, bunlar işte görüyorsunuz, hep dişi oğlak yani bunlar.
Evet, bunların biz annelerini falan çekeriz. Annelerin
Anneleri de gelir çekersiniz.
yanında bu bilgileri ediniriz. İnşallah paylaşırız arkadaşlarımızla.
İnşallah.
Burada bulunan abi bunlar dişi oğlaklarımız.
Evet, bunlar dişi oğlaklarımız. Bunlar da erkek oğlaklarımız.
Yan erkek oğlaklarımız.
Aynen.
Şu anda burada abi ortalama kaç adet oğlağımız var?
Şu anda burada aşağı yukarı 40 tane, 35 tanesi dişi bunların, 5 tane küçük erkek var.
Evet.
Burada da 16 tane erkeğimiz var.
Erkeklerin yanına geçeceğiz. 16 adet erkek oğlak var.
16 adet erkek oğlan.
Şimdi bunları niye karıştırmadın abi? Teke almasınlar mı diye.
Teke almasınlar, aşıyorlar.
Şu anda bunları aşıyorlar mı?
Aşım, evet teke alır bunlar.
Kaç aylık bunlar abi?
Şu anda bunlar Ocak doğumlu.
Ocak doğumlu.
Evet.
Yani şu anda erkek
En büyüğü herhalde 7 aylık oluyor. Doğru mu?
aynen. Erkek oğlak olduğu zaman içinde teke alırlar.
7-8 aylıkken aşılır. Teke alır.
Aşılır.
Aşılır.
Şimdi biraz daha büyüsünler diye, verim daha yükselsin diye.
Bir sene atlatacağım bunları.
Aynen. Bir sene bekleyeceksin.
Bekleyeceğim.
Abi son olarak da şimdi sadece son olarak da yani bu hayvanların içinde son olarak arkadaşlar. Abi ilgimi çeken şu ipler. Şu ipler neyin nesi abi ya? Her yerde var ya.
Bu ipler hayvanlar meraya alışsın diye bunlara dağdan meşe, pınar, sandal, dal kesiyorum, getiriyorum, asıyorum.
Evet.
Yarın öbür gün meraya çıktığında bu yiyeceği merada bulup rahatlıkla yesinler diye.
Evet. Abi de tekelerin başına geçelim. Erkek oğlakların başına geçelim.
Geçelim.
Evet abi bunlar da erkek oğlaklarımız değil mi abi?
Evet, bunlar da erkek oğlaklarımız.
Kaç aylıktı bunlar abi?
En büyüğü 7 aylık.
En büyüğü 7 aylık.
Evet.
Maşallah. Bunlar da hepsi Nubian melezleri değil mi abi?
Nubian melezi bunlar.
Abi Nubian'dan başka teken yok herhalde.
Yok. Sadece tekelerin hepsi Nubian safkan. Bunlar melez.
Safkan Nubianlar var. Bunlar da melez abi.
Evet.
Ay maşallah. Peki bu kadar erkek hayvan ne yapacaksın abi sen? İsteyen arkadaşlarımız olursa damızlık yapmalar için.
Bunlar kurbanlık.
Kurbanlık mı?
Kurbanlık. Damızlık yapmak isteyen olurlarsa da gelir verebiliriz yani tek tek.
Yani bunlar kurbanlık.
Süt için çok iyi.
Şimdi sen kurbanlık dedin ya.
Evet.
İnancın olsun tabii. Kurban da bir ibadettir. Güzel hayvanın kesilmesi gerekiyor da böyle hayvanların kesilmemesi gerekiyor abi ya. Arkadaşlar şöyle bir göstereyim size. Eğer ki niyetiniz varsa ben abinin telefon numarasını açıklama kısmına bırakırım. Oradan temin edebilirsiniz. Yani bunu da abimiz tabii ki her türlü malını satacaktır. Kurbanlık, damızlık olarak. Yani benim gönlüm şeyden yana arkadaşlar, damızlıktan yana. Bunlar bıçağı değil de bana göre damızlığa gitmeli arkadaşlar. Çünkü vatandaşlarımızın ve ülkemizin kaliteli hayvana ihtiyacı vardır. Abi oldukça güzel hayvanlar.
Güzel. Gerçekten güzel.
Gerçekten güzel abi.
Yani
Bu renk neyden kaynaklı abi? Nubian'ın rengi farklı farklı renklerden mi olmuş oluyor?
her renk her rengi verebiliyor.
Her rengi verebiliyor.
Evet. Bugün siyah da kahverengi veriyor.
Evet abi.
Kahverengi de siyah veriyor. Beyaz pek nadir çıkıyor.
Benekli çıkıyor bazen.
Benekli çıkıyor.
Evet. Şimdi de abi dilersen tekelerin başına geçelim. Oğlakları gördük.
Geçelim.
Bir de bu şeyden de geliyor abi. Bu kara keçiden daha halen geni vardır. Halep'ten ondan sonra Nubian'dan renk alıyor olabilir değil mi?
Alıyor olabilir fakat Nubian biraz baskın.
Tabii.
Kendine çekme özelliği. Şimdi bunlar ilk çekim.
Evet.
Yarı kan.
Yarkan bunlar.
Bunların anneleri Halep'te kara keçi. Melez. Çok kendine çekti yani. Orijinallerini gördün.
Babaları orijinal yani safkan Nubian değil mi abi babaları?
Evet.
Şimdi bir de babalarını görelim abi.
Görelim.
Ey maşallah, ey maşallah. Orhan abim.
Evet, bunlar da tekelerimiz işte.
Bunlar ne böyle abi ya?
Gördüğünüz oğlakların babaları.
Görmüş olduğumuz oğlakların babaları bunlar.
Evet. Babaları.
Abi şimdi burada kaç adet tekemiz var?
6 tane tekemiz var burada.
6 adet tekemiz mevcut şu anda burada.
6.
Her altısı da abi şey herhalde
Nubian orijinal.
Nubian, orijinal Nubian. Buradan da oldukça güzel çıkıyor video arkadaşlar.
Güzel. Bu işin de duayenini aynı zamanda söyleyeyim. Walter Bey. Bu işi Türkiye'ye getiren Amerikalı Walter Bey.
Evet.
Bu işin ustası o yani.
Bu işin ustası o.
O.
Abi
Kim Nubian aldıysa ondan geçmiştir mutlaka.
şimdi Orhan abi bak şu örnek diyor benekli olan da ben bazen videolarda denk geliyorum abi. Hindistan'da çok.
Heh.
Hindistan'da oldukça yaygın bir ırk bu ırk değil mi?
Yaygın.
Bir de böyle değil.
Evet, yaygın.
Yani daha iri, daha kaliteli, daha uslu.
Daha iri. Daha iri. Daha kaliteli. Evet.
Yani neredeyse adamla veya sahibiyle oturup sofrada yemek yiyecek ya.
Sakin. Aynen o derece.
O kadar uslu abi.
O kadar halıların üstünde gezdiriyorlar bunları.
Evet.
Hiç.
Bunların yaşları ne abi?
Şu anda bu gördüğüm elimdeki işte 15 aylık. Bunların yaşları
Bir saniye abi, bekle abi. Şu 15 aylık değil mi abi?
evet 15 aylık.
Bu da safkan bir Nubian.
Nubian, Safkan Nubian'dır.
Nubian. Bu da safkan.
Evet, o da Safkan Nubian'dır.
Siyah olan da safkan. Beyaz kulaklı olan.
Evet. Evet.
Diğer ikisi de safkan.
Safkan.
Kahverengi, kestane rengi olanlar.
Evet.
Ve büyük olan
İlk Nubian'ım benim o. O da Safkan'dır.
siyah. Bu da safkan. İlk Nubian. Bu kaç yaşında abi?
O da 4 yaşına giriyor da.
4 yaşına giriyor.
Evet.
Arkadaşlar hayvan ne kadar yani balık gibi etli olmamış olsa da oldukça iri ve sallı bir hayvan. Abi bu hayvanımız şu anda kaç kilo gelir tahmini?
Vallahi tahmin şeylerim pek doğru çıkmıyor ama bilmiyorum, herhalde 100 kilonun üstünde diye tahmin ediyorum ya.
100 kilonun üstünde.
Yani.
Bunlar et amaçlı kullanılmıyor arkadaşlar. Onun da bilgisini verelim.
Et ve süt.
Bunlar et ve süt. Yani süt var.
Süt verimleri de çok güzel bunların.
Süt verimleri güzel.
Sütleri yağlı. Yani verim olarak ortalama mesela yabancı ülkelerde keçi başına 1 ton, 1 ton 200 kilo, 1 ton 300 kilo alıyorlar. 1,5 tona çıkanları var. Resmi belgeli hepsi böyle mesela.
Evet.
Tabii bizim ülkemizde de bakıma göre verir.
Tabii Sürüyü sürü yapan erkektir. Her zaman deriz.
Tohumdur.
Aynen. Erkektir. Abi şu anda 6 adet teker mevcut.
Evet.
Kaç kişi aşacak bunlar?
Şu anda bunların aşağı keçi 75-80 tane keçi aşacaklar.
75-80 kişiye 6 adet tekemiz hazırda bulunuyor.
Evet. Teker.
Ne zaman bunlar sürüye katılır abi?
1 Ağustos'ta salmayı düşünüyorum bunları.
1 Ağustos'ta.
Evet.
Niye 1 Ağustos abi?
Yılbaşında doğuracaklar. İyi oluyor Ocak ayında.
Evet.
Bizim burada Ocak ayında doğması güzel. Meranın ona uygun olması da iyi. Hayvanlar sıcağa kalmıyor. Oğlaklar sağlıklı oluyor. Buranın şartları bu.
Ayrı bir besleme yapacak mısın sen? Bir rasyon yapacak mı tekelere?
Tabii bunlar şimdi gene aynı şekilde bunlar şu anda hep sürekli arpa ve yonca veriyorum bunlara.
Katım öncesi. Evet.
Başka bir şey vermiyorum. Hava çok sıcak. Hakikaten sıcak.
Hava sıcak aynen abi.
Yani
Peki sürüye kattıktan sonra hayvan ne zaman teke alıyor? Kaç gün sonra? Kaç saat sonra?
bir gün iki gün sonra hemen başlıyorlar teke almaya.
Kızışıyor.
15 gün içinde bitiyor.
15 gün içinde bitiyor.
Evet.
İnşallah arkadaşlar müsait olursak, tabi Orhan abi bize müsait olursa katım videosu da yaparız.
Uygundur.
Yani bunları bakarız. Bunların enerjileri nasıl?
Aynen. Evet.
Hayvan açmaları nasıl?
Aynen.
Yani performans nasıl? Yani tekeyi merak eden arkadaşlarımız olmuş olacaktır.
Olur, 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 olur. 1 Ağustos, bilemedin en geç 2 Ağustos'ta salmayı düşünüyoruz tekeleri.
İnşallah. Hafta sonuna da inşallah denk gelir.
Denk gelir inşallah.
Kolay olur.
Aynen.
Orhan abi.
Evet.
Peki kaç tekeyle başladın melezlemeye abi?
Melezlemeye ilk önce 3 tekeyle başladım.
Evet.
Ondan sonra 4 oldu, 5 oldu, 6 oldu. 7 oldu, bir tanesi gitti, öldü. Kesmek zorunda kaldık onu.
Evet.
Amerikan kanıydı o. Biraz kısa kulaklıydı. İyi bir tekeydi. Sütçü bir ırktan geliyordu. İşte 7, şu anda 6 tekemiz var. Bir tane de oğlağımız var, orada yetişiyor.
Alt teke
7. olacak inşallah.
bir oğlak da gelecek şu anda. O da bu sene kaçacaksın herhalde.
Evet. Satacağım.
O da öğrensin diyor ne?
Öğrensin.
Abi yemlikleri de kendin mi yaptın abi?
Kendim yaptım yemlikleri de.
Bu yemlikler oldukça güzel.
Güzel.
Süper abi hataya.
Pratik.
Pratik. Yoncaya atıyorsun.
Atıyorum.
Böylece de yonca dağılmıyor değil mi abi?
Dağılmıyor.
Arpa veriyorsun şimdi bunlara.
Diri arpa veriyorum bunlara.
Diri arpa. Başka bir şey veriyor mu abi?
Başka bir şey, biraz ekmek veriyorum bunlara. Kuru ekmek.
Evet, çünkü diri arpa hava sıcak ya abi.
Sıcak ama kızsın diye bunun
Kısın diye değil mi abi? Aynen. O da şart.
hazır olsun. Arpa farklı bir şey yani.
Şimdi tabii ki de arpa farklı. Orhan abi de iri arpa bambaşka. Şimdi şu var. Bazı arkadaşlarımız yok biz iri arpa verdiğimizde şey diyorlar abi. Yok hayvan dışkısını yapınca iri arpayı atıyor. Tamam kardeşim, iri arpayı atıyor.
Dışkı burada görmedik hiç.
Hemfikiriz de şu var. Biz kırma arpayı verdiğimizde nereden biliyoruz onda atmadığını? Onda atıyordur da kırma arpa görünmüyor.
Kendi kırdığı zaman daha iyi.
Aynen. Arpa flex görünmüyor. Tane oldu mu görünüyor.
Arpa flex
Yani şimdi ben her zaman küçük başta tane arpadan yanayım abi.
Aynen.
Tane arpanın yerini ne değil arpa hiçbir yem tutmaz.
Tutmuyor.
Yani tutmaz.
Arpanın
Bunlar kızsın diye sen sıcak havada arpa veriyorsun.
evet veriyor.
Ve abi az önce ben senden bir soru sordum sana. Kusura bakmayın arkadaşlar, Türkçemiz biraz bozuk olabilir.
Estağfurullah. Olsun.
Şimdi ben dedim ki abi sen kovayla hep hayvanlara su veriyorsun. Bir büyük suluk alsan da su olsa daha rahat etmez misin?
Taze su içsinler.
Evet, onun nedeni sen söyle abi.
Taze su içsinler. Biz hep şimdi kendimizden pay biçelim. Sıcak, havalar sıcak.
Evet.
Hayvan ne kadar soğuk su içerse o kadar iyi. Sürekli günde 3 sefer değiştiriyorum bunların sularını. Sabah koydum bunları.
Evet.
Yonca verirken bunlara şimdi bunların sularını tekrar değiştireceğim.
Evet.
Akşam da ekmek veriyorum onlara. Gene değiştireceğim sularını.
Evet. Abimiz aynı şu cevabı verdi arkadaşlar bana.
Temiz su içsin.
Aynı temiz su içsinler. Eğer ki suluk büyük olmuş olsa günde bir kere ya da iki günde bir kere ben nasılsa su var derim. Su veririm. Hayvanlar su içmeyebilir. Üşenirim. Ben kendimi biraz kısıtlıyorum ki kalkıp vereyim diye. Yani ben rahatıma düşmekten korkuyorum. O nedenden dolayı aynen.
Hayvan rahat ederse ben de rahat ederim.
O nedenden dolayı az az olsun, temiz olsun.
Bu gerçekten çok iyi bir ekmek kapısı. Bereketli bir iş. Ama gel gelelim insanlarımız diyor ki zor. Aslında zor değil. İşi sıraya koyduğun zaman gerçekten zor değil ya. Şimdi makineler de var.
Evet.
Her şey var.
Şimdi Orhan abi, ben bir soru sormak istiyorum sana da.
Buyurun.
Şimdi sen bu hayvanları çok seviyorsun.
Seviyor. Severim kesin.
Hayvanı seven insan bu soruyu pek beğenmez, bu sorudan hoşlanmaz. Abi şu anda bu tekelerin değeri ne?
Bu tekelerin değeri şu anda bu kahverengi iki kahverengi şu anda 25-30 milyar.
Evet. Evet.
Bu biraz daha iri 30-35 edebilir. Özellikle bu alacalılara böyle beneklilere çok merak sarmış insanlar.
Evet.
Hani diyor illa 3 lira 5 lira fazla olsun, benekli olsun. Fark etmiyor, aynı her renk her rengi verebilir yani.
Evet yani
25-30 milyar arası bu tekelerin fiyatları.
benekli kalkıp da siyah da verebilir.
Verebilir.
Siyah kalkıp da benekli de verebilir.
Verebilir.
Evet. Arkadaşlar bu vesileyle de yani bunların fiyatlarını da öğrenmiş olduk. Abi valla artık bu 1 Ağustos'u beklemeyecek herhalde.
Bekleyecek mecbur ya. Mecbur bekleyecek. Gene.
Evet Orhan abi, suyun da gölgede.
Suyumuz da gölgede buz gibi ısınmıyor.
Su ısınmıyor. Şu an keçilere hazırlık mı yapıyorsun abi?
Evet, hazırlık yapıyorum, gelecekler.
Keçiler geldiğinde sularını içsinler diye.
Sularını içip yatacaklar biraz.
İstirahatına bakacaklar.
Tabii. Ondan sonra canı istedikleri zaman tekrardan kalkıp meraya gidiyorlar.
Evet. Keçiler gelecek herhalde değil mi abi?
Gelecek şimdi biraz sonra, yemleri hazır olsun.
Yemleri hazır olsun.
Geldi mi? Yedi mi? Yatsın kendini.
Aynen abi.
Gel, gel.
Gel, gel.
Gel, gel, gel.
Evet arkadaşlar. Erkeklere yem verdik. Şu anda dişilere de doğru gidiyoruz. Dişilere de yem vereceğiz. Yemlikler muazzam. Abi bu işin de ustasısın ha.
Evet. Orada fırça vardı. Verir misin abi o fırçayı bana?
Tabii abi.
Olmuyor temizlemesi.
Evet, şu anda yemlikler temizleniyor. Bunlara da yem verilecek. Arkadaşlar bunlar oldukça güzel, kaliteli. Şimdi abimiz acaba ne zaman teke verecek bunları? Orhan abi. Abi bunları ne zaman teke vereceksin?
Seneye Ağustos'ta.
Sene Ağustos'ta.
Evet.
Peki tekeleri salacaksın ya sürüye. Bunları ne yapacaksın?
Bunları mı?
Bunları, dişleri. Sürüye salmıyor musun sen bunları?
Damızlık. Sürüye salacağım.
Ne zaman?
60 gün sonra, 2 ay sonra sürüye salacağım bunları.
2 ay sonra.
Evet.
Yani tekeler sürüden ayrıldıktan sonra. Yani tekelerin sürüdeki işi bittikten sonra bunlar sürüye girmiş olacak.
Ayrıldıktan sonra. Bunları salacağım. Bunlara da teke katacağım zaman bunlar tam bunlara teke katacağım zaman tam bunlar 18 aylık oluyor.
18 aylık oluyor.
Evet. 18 aylıkken teke alıyorlar. 23 aylıkken doğuruyorlar. İlk anneliğini 23 aylığında alıyorlar.
Yani
O zaman gelişim büyüyor.
2 sene geçiyor.
Evet. 2 sene geçiyor.
23 aylık mı dedin? Yok. Yok.
23 aylıkken anne oluyorlar.
Aynen. 23 aylıkken anne oluyor arkadaşlar. 2 sene geçmiyor. Özür dileriz. Ben 26 aylık anladım.
Gel, gel, gel.
Bunların da işi bitti.
Bunların da işi bitti.
Evet arkadaşlar, erkek oğlaklar da burada.
Onlar da öğlen yemeğini yiyecekler şimdi.
Bunlar da öğlen yemeğini yiyecekler. Evet arkadaşlar. Şimdi bu işi severek yapan oğlağı yavru kızımız, oğlumuz der. Yemeğim değil de yemek der. Abimiz de işte öğlen yemeğini yedikten sonra diyor şunu yapacağız, bunu yapacağız.
Sıra bizde.
Sıra bizde oluyor. Yani gerçekten severek bu işi yapıyor ya.
Biz de yiyeceğiz.
Evet. Nubian melez değil mi abi?
Evet, melez.
Kara keçi.
Aslında kara değil. Baba kara.
Şey olarak. Renk olarak kara. He, kara derken renk olarak.
Anne bu.
Anne bu beyaz kulaklı mı?
Anne şu sarı. Şu evet çamlı olan.
Evet, şey olan.
Sarı bu taraftaki.
Sarı olan.
Nene bu.
Nene bu?
Nene bu. Nenesi.
Evet, bayağı bir değişmiş abi ya.
Ya bak nasıl değişiyor. Şimdi bir daha geliyor bak şimdi göstereceğim sana gene.
Değişiyor abi.
Sonra.
Bu da Nubian değil mi abi şu?
Melez.
Melez.
Bu taraftaki melez.
Evet.
Bu benim kendi keçilerimden.
Eski keçilerden.
Hı hı.
Şu da o benekli
Bunlar da benim kendi keçilerimden.
bir tane var.
Benekli Nubian.
O benekli tekenin kardeşi mi kızı mı ne oluyor?
Nubian. Bu teyzesini, teyze çocukları. Şu melez, şu kahverengi.
Evet. Evet.
Meme yapıları zaten değişiyor.
Bu da melez.
Tabii o da melez. Bu orijinal. Bunu Erkan abiden almıştım.
Orijinal Nubian değil mi abi?
Orijinal Nubian. Bu memesi rahatsızlık geçirdi. Normalde meme yapılısı öbür taraf.
Evet.
Meme çalışıyor. Sıkıntı yok. Bunu da Volker Bey'den almıştım zaten onu. Orijinal Nubian o.
Evet. Orijinal Nubian'ın abi bir yakalayabiliyoruz mu onu?
Yakaladım onu ya. Gel kızım bakayım. Gel.
Gel kız bir gel.
Gel. Gel kızım. Gel gel. Ne yapayım bana?
Şimdi Orhan abi, orijinal safkan Nubian nasıl olmalı?
Gel. Gel bakalım. Gel baba.
Bize bir anlatırsan sevinirim abi, keçi yakalamışken.
Allah abi. Orijinal Nubian işte göründüğü gibi. Kulak yapısı, burun yapısı, göz rengi.
Evet.
Mesela meme yapısı.
Meme yapısını çok merak ediyorum abi.
Meme yapısı.
Çatal meme mi oluyor, tampon meme mi oluyor?
Genelde koltuk memeli olması lazım.
Koltuk işte.
Evet.
Koltuk meme. Tampondaki koltuk arkadaşlar.
Koltuk meme oluyor. Yani bu şekil. Kalemleri düzgün oluyor. Rahat, sağması rahat, memesi yumuşak.
Evet.
Sütü yağlı.
Etli, et meme değil değil mi abi? İçi boş.
Yok, et meme değil. Sağdın mı yapışıyor, ufalıyor.
Yapışıyor birbirine. Abi bu hayvanımız örnek yok kaç litre süt veriyor?
Şimdi sana tarttım desem yalan olur. Tartmadım ama büyük bir ihtimal sabah akşam gene 3-3,5 kiloyu öldürmez.
Estağfurullah abi.
İkinci doğum bu keçi.
İkinci doğum mu?
İkinci doğum. Bu yıl üçüncüyü teke alacak inşallah.
İnşallah abi.
Şu kızı onun bak. Teknedeki alacalı yok mu? Gel yaklaşalım bak.
Şurada yaklaşayım abi.
Bu gitsin.
Şu arkadaşlar.
Ana kız onlar.
Şuradaki alacalı.
Evet, alacalı bunun kızı.
Bunun kızı değil mi abi?
Zaten farkındaysan bu keçide dört renk var.
Irkta.
Evet bak, ana keçi annesine bak şimdi. Ayağına bak beyaz.
Evet.
Karnının altına bak. Biraz kahverengi.
Evet.
Üstüne sırtına bak siyah. Ne bileyim bileklerine bak kırmızı.
Kırmızı. Evet.
Yani dört renk zaten kendinde var yani.
Aynen abi.
Rengarenk bir keçi.
Orhan abi. Peki abi sürümüzün süt verimi ne durumda ortalaması? Sürü ortalaması.
Şimdi bizim hayvanımız yaylım hayvanı olduğu için sürümüzün şu anda yarısından fazlası çepiç, ilk doğumlar olduğu için sürümüzün şu anda süt durumu ortalama 2-2,5 kilo arası.
Evet.
Bu ileriki zamanda tabii çepişlerimiz ikinci, üçüncü doğumu yaptığında bu sürü ortalaması 3 kiloyu da bulur.
2-2,5 litre.
Geçebilir de.
Şu var. Hayvanlar hem yayılıyor hem de genç.
Evet, hem genç.
Buna rağmen 2,5 litreler veriyor.
Veriyor.
Sürü ortalaması değil mi abi?
Evet. Sabah akşam şu anda bu keçilerden 100 kilo kadar süt sağıyoruz yani.
Kaç keçi var abi? Sağlam bilen.
Kaç keçi var? Sağlan 70-75 keçi var yani.
70 şu anda.
Ha, oğlak da emdiriyoruz.
Oğlak emdikten sonra ve artık sezonun son günlerindeyiz.
Tabii. Zaten sabah kapat.
Sezon da bitiyor.
Tabii sezon da bitiyor zaten. Hayvan kuru yiyor.
Evet.
Yani
Abi peki bunlar memeler biraz büyük olmuş oluyor. Ormanda falan sıkıntı olmuyor mu?
genelde koltuk meme, yani gördüğün gibi hiç öyle sarkık meme yok yani çok. Dizden aşağı meme yok.
Abi. Peki abi sürü ortalama nedir senin ikizlik oranında?
Evet. İkizlik oranı güzel. Aşağı yukarı sürümüzden %70, %80 ikizlik alıyoruz.
Evet.
%2-3 desen üçüzlük çıkıyor. Güzel. Bakıma da bağlı tabii ikizlik, üçüzlük oranı. Biraz da tekenin iyi bakımlı olması lazım.
Evet.
Döl verimi yüksek olması lazım. Yani siz hayvana bakarsanız o da size bakar. Ne kadar yem verirseniz hayvanınıza sağlıklı olur. Doğan oğlaklar da sağlıklı olur. İkiz alırsınız, üçüz alırsınız. Ama ikizlik en güzeli iki tane. İki meme olduğu için bir keçi rahatlıkla iki oğlak bakabilir. Siz de yorulmazsınız.
Evet. Keçi de yorulmaz.
Keçi de yorulmaz. İki oğlak idealdir.
Peki abi bu işi yapmak isteyen arkadaşlarımıza bir çağrın var mı? Duyurun var mı abi? Örnek veriyorum. İnsanlarımız bugün kimisi isteyerek, kimisi isteyemeyerek kendi işini yapamıyor, yapmıyor. Başkasının işine gitmek zorunda kalıyor. Fabrikalarda çalışmak zorunda kalıyorlar. Yani bu arkadaşlarımıza diyebilecek bir sözün var mı abi? Çünkü niye bu soruyu sana sordum?
Şimdi bu işe gönül veren arkadaşlarımıza söylemek istiyorum. Bu işi gerçekten gönülden yaparsanız size de bakar, ailenize de bakar, her türlü geçiminizi sağlar. Bu iş bereketli bir iş. Zor bir iş değil. Dışarıdan söylenildiği gibi çok zor öyle falan. Gerçekten zevkli bir iş. Doğum zamanı oğlaklar, bebekler bir sürü dünyaya geliyor. Onun zevki bir başka. Durum bundan ibaret yani. O sizi mutlu eder, siz de onu mutlu edersiniz. Güzel bir şey yani.
Evet abi.
Para kazanırsınız. Kazançlı bir iş.
Yalnız para kazanmadan önce sevmemiz gerekiyor.
Sevmeniz gerekir.
Hayvancılıkta arkadaşlar sadece paraya dayalı olmaz.
Olmuyor.
Yani Önce ne için yapıyorum bu hayvanı? Niye hayvan içerisindeyim? Bir kendinizi sorgulamanız gerekiyor.
Tabii.
Yani eğer ki evet ben hayvanı sevmiyorum ama para için yapacağım, para kazanmak istiyorum derseniz hiç bulaşmayın.
Hiç bulaşmayın.
Çünkü hayvan önce sevgi istiyor.
Evet, ilgi istiyor.
İlgi istiyor.
Gözetim istiyor sürekli.
Gözetim istiyor. Hayvanın bayramı, seyranın cenazesi olmaz. Bunu da bilelim arkadaşlar.
Evet.
Yani 7/24 hayvanın başında olmak zorundasınız.
Tabii ki.
Yani bunu bilmeniz gerekiyor. Ondan sonra hayvancılığa soyulmanız gerekiyor. Yani önce sevgi, sonra para.
Aynen öyle. Sonra para.
Aynen.
Zaten bunun gıdası size fazla gelecek, mecburen paraya dönüştüreceksiniz.
Abi ister istemez. Yani bugün örnek diyorum bir Nubian keçimiz. Bu keçiden 15-20 keçi yaptığınızda pazarınız var ise para kazanırsınız.
Tabii ki.
Pazarınız yoksa isterseniz 200 keçi yapın, kazanamazsınız.
Aynen öyle.
İmkansız. Yani size çevre, pazar, ürün, kalite para kazandırır.
Tabii ki kalite.
Bu bir gerçektir.
Kalite.
Evet arkadaşlar. Şimdi abimizden söz aldık. İnşallah teke katım videosu da gelecek. Evet değerli dostlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olarak bizleri takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.